Abicim geniş alacaksın sen.
Abicim ben zaten geniş almıştım.
Geniş alacaksın, olmaz abi.
Bakar mısın?
Geldiğin yere bakar mısın?
Kaç metre var aramızda?
Geniş alman lazım.
Kaç metre var aramızda?
Güzel kardeşim, geniş alman lazım. Ben yokuş çıkıyorum üstelik.
Abi ben, ben de kör noktadan geniş bir şekilde dönmüşüm.
Güzel kardeşim, geniş alacaksın. Karşıya geçeceksin.
Şu kadar mesafe sence sana yeterli mi değil mi?
Yolu kontrol edip geleceksin. Efendim?
Şu kadar mesafe sence yeterli mi değil mi?
Değil abi.
Tamam.
Kendin bak, istersen sana videonu izleteyim.
İzletebilirsin, atabilirsin. Bence bu mesafe yeterince.
Hayır, ben atmayacağım, sen gör diye. Şimdi ben profesyonel sürücüyüm.
Tamam.
Ben sana çarpmadım ama acemi bir çocuk olsa çarpsa şimdi hastaneye gidecektin. Yazık değil mi sana?
Acemi bir çocuk zaten böyle bir motor kullanmamalı.
Güzel kardeşim, acemi çocuk küçük motorla gelip sana vursa kabahatli olacaksın.
Tamam tamam aynen.
Ben seni korumaya çalışıyorum.
Abi bence teşekkür ederim. Ben senin niyetini anladım da yani bence bu mesafe yeterli gibime geliyor.
O zaman bak, şu karşı var ya, şu karşıya geçeceksin. Yolu göreceksin, sonra döneceksin.
Tamam sen ama yola çıkarken biraz yavaşlaman lazım çıkarken.
Bak abicim, ben size izah etmeye çalışıyorum sizin iyiliğiniz için.
Anlıyorum.
Bir dinle.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Ama sen sen ama yola çıkarken biraz yavaşlayacak.
Şu karşıya geleceksin, yolu göreceksin, sonra döneceksin abi. Eğer acemi biri gelse sana vursa yolu görmek için sen kabahatli olursun. Yazık değil mi sana?
Ya bak bak.
Fıstık gibi arabaya biniyorsun, yakışıklı çocuksun.
Teşekkür ederim.
İyiliğine bir şey söylüyorum, itiraz ediyorsun.
İtiraz etmiyorum. Ben de fikrimi sana belirtiyorum. Diyorum ki bu mesafe bence yeterli gibi geldi bana.
Güzel kardeşim, bu mesafeden bak abi ne güzel döndü. Böyle geniş dönülür. Eğer buradan dönersen sana biri çarparsa, sana biri çarparsa, e sen görmeyecek yerden döndün.
Çünkü oradan şu an bizim durduğumuzu görüyor. E çünkü kör nokta burası zaten.
İşte kör nokta olduğu için karşıya duracaksın. Görüp döneceksin.
Tamam bir dahakine dur.
Senin için söylüyorum canım.
Tamam teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Sen de.